Selam canlar, ben Yusuf Hoca. 2026 LGS Matematik Çarpanlar ve Katlar konusunun çıkmış sorusuna dert değil demek için karşınızdayım. Hemen geçelim. Yukarıda 2 adet un çuvalı ve bu çuvallarda bulunan un miktarları verilmiştir. Bu çuvallara belirli miktarlarda un eklendiğinde çuvallardaki un miktarının kilogram cinsinden değeri aralarında asal olmaktadır. Buna göre çuvallara eklenen un miktarının kilogram cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle aralarında asal ne demekti? Diyorduk ki herhangi iki sayı olsun. A ve B diyelim ben bu sayıyı. Diyorum ki bu iki sayı birbirine oranladım. Oranladığımda hiçbir şekilde sadeleşmiyorsa bu iki sayı elbette aralarında asaldır dedim ve soruya geçiyorum. Diyor ki birinci çuvala 5, ikinci çuvala 4 ekliyor. Bir çuvalda ne var gençler? 46. İkincisi hangisi var? 12 kilogram. Şimdi gençler 46 artı 5'ten ne olur? Sildim hemen burayı. 46 artı 5'e 51 yazdım. 12 artı 4'ten ne olur? 16. Bu A şıkkı için. Geçiyorum. B'de ne diyor? 8 ekledim. 46 artı 8'den 54. 6 ekledim. 12 artı 6'dan 18. Devam ediyorum. C'ye geçtim. 46 artı 3'ten 49. 12 artı 2'den 14. Devam ediyorum. D ne diyor? 9 kilogram ekliyor. 46'lığa 46 artı 9'dan 55. 3 ekliyor. 12 artı 3'ten 15. Şimdi herhangi iki sayı elde ettim mi? A, B, C ve D şıklarında. Ne dedik? A ve B. İki sayı olsun. A bölü B şeklinde yazdığımda hiçbir şekilde sadeleşmiyorsa bu iki sayı aralarında asaldır. 51 bölü 16. Sadeleşiyor mu? A şıkkı. Bilmiyorum, bakacağım. B'ye geldim. 54 bölü 18. Sadeleşiyor mu? Bakacağım. C'ye geldim. 49 bölü 14. Sadeleşiyor mu? Bakacağım. D ise 55 bölü 15. Sadeleşiyor mu? Bakacağım. Kalemimin rengini değiştirdim. Sakin sakin yapalım. D şıkkından başlıyorum. 55 bölü 15. 5 ile sadeleşiyor mu? 5'e böldüm 11. 5'e böldüm 3. 11 bölü 3. Sadeleştirdim mi? En az bir defa bile sadeleştirme yapıyorsam D şıkkı benim için artık gidiyor. C'ye geçtim. 49 bölü 14. Hemen gördüm, dedim ki x de 7'nin bir katı. 49'u 7'ye bölsem 7. 14'ü 7'ye bölsem 2. Sadeleştirdim mi? Sadeleştirdim. C benim için artık çöp. Devam ediyorum.
54 bölü 18. Direkt 2'yi gördüm ben buradan. 54'ü 2'ye böldüm 27. 18'i 2'ye böldüm 9. Sadeleştirme işlemi yaptım mı en az bir defa? Yaptım. O zaman diyorum ki B sen gidebilirsin. Geriye A kaldı. Kontrol etmekte fayda var. 51 bölü 16. Sadeleştirebiliyor musunuz? 2 ile, 4 ile, 8 ile sadeleşmediği için diyorum ki 51 ve 16 sayıları benim için aralarında asaldır. A'yı işaretledim ve geçtim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.